Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Bu videomuzda 5 farklı belediye ve bakanlık ilanlarına bakmış olacağız. Toplu duyuru şeklinde sizlere bilgi vermiş olacağım. Tabii şunu da söyleyeyim sizlere dostlarım. Özellikle Mayıs'ın sonu ve Haziran'ın başı gibi önemli ilanlar bekliyoruz. Önemli memur alımları olacaktır diye tahmin ediyoruz. Peki hangi dalda bekliyoruz diye soracaksınız hemen. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı atamasından sağlıkçı ve personel istihdamı gerçekleştirilmiş olacaktır yüksek ihtimalle. Onun duyurusunu bekliyoruz. İçişleri Bakanlığı'ndan bekçilik alımları ciddi bir bekleyiş var şu an onun için. İlan gelir gelmez sizlere en iyi şekilde aktarmış olacağız. Onun dışında Gençlik ve Spor Bakanlığı 8000 üzerinde bir memur alımı yapılacak ki zaten ben dün de videosunu çekmiştim. Duyurusu yapılmıştı fakat hala ilan gelmedi arkadaşlar. Onun linkini de kartlar bölümüne bırakmış olacağım. Oradan ulaşabileceksiniz arkadaşlarım. Ondan sonraki süreçte Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı'ndan da bir atama bekliyoruz. Özellikle EKPSS adayı dostlarımız için de ve normal KPSS ile bir atama bekliyoruz arkadaşlar. Bu merkezi atama olacaktır. Kura ile de olabilir, hiç belli olmaz. EKPSS'nin bir bölümü kura ile de olacaktır. Bu bilgiyi de size aktarmak istiyorum. Özellikle bir umut kapısı aralayan EKPSS adayları dostlarımız aramızda mevcut. Gerçekten her videomda onların mesajlarına rastlıyorum, yorumlarına rastlıyorum. Bu beni mutlu ediyor. İnşallah ben bilgi alır almaz sizlere aktarmış olacağım. İlginizden ötürü de sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Birçok arkadaşımızın atanmasına şahit oldum ben. Bu mutluluğu inşallah size de yaşamış olursunuz. Darısı sizlerin başına arkadaşlarım. Dediğim gibi Haziran başlarında büyük ve önemli ilanlar bekliyoruz. Kimler başvurabilir, nereden ve nasıl başvuru yapacağız, başvuru şartları nelerdir gibi önemli hususların hepsini tek tek ele almış olacağız. Görüntülü anlatım şeklinde de başvuru nasıl yapılır gibi bütün hususlara da değinmiş olacağız. Hiç merak etmeyin sevgili dostlarım. Muhakkak kanala abone olarak diğer bilgilerden, süreçlerden, atamalardan haberdar kalmayı unutmayın. Tüm bu emeklere karşılık da videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Peki şimdi arkadaşlarım, belirtmiş olduğum gibi 5 farklı kurumdan toplu ilanlardan bahsetmiş olacağız. Fakat bunların hepsi 200 sayfayı geçiyordu. Bunları aktarmam saatlerimizi alırdı. O yüzden ne yapacağız? Alım sayısını, şartlarını, başvuru tarihlerini ve başvuru nasıl yapılır gibi önemli hususlara değinmiş olacağız. En sonki süreçte ise detayları ben linkini bırakmış olacağım. Sizler o linke ulaşarak eğer başvuruya uygunsanız arkadaşlarım oradan başvurunuzu yapabileceksiniz. Eğer uygun değilseniz de demiş olduğum gibi Haziran'ın başlarında büyük bir alım olacak. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden haberdar kalmayı unutmayın sevgili dostlarım. Evet, demiş olduğum gibi alım sayısını, şartlarını, başvuru tarihlerini, nasıl başvuru yapılacağına dair bilgi vereceğim. Önemli diğer detaylarını da sizler linkten ulaşabileceksiniz.
O zaman ilkinden başlayalım isterseniz arkadaşlarım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan gelen ilan şu şekilde. Sözleşmeli bilişim personeli sınav girişi ilanı yayınlanmış oldu. Kültür ve Turizm Bakanlığı Bilgi Teknolojileri Genel Müdürlüğü bünyesinde istihdam edilmek üzere toplamda 10 kişi alınmış olacaktır. Bu 10 kişi de arkadaşlar bakın genel şartları size vereyim. Fakültelerin 4 yıllık bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve endüstri mühendisliği bölümlerinden ya da bunlara denkliği yükseköğretim kurulunca kabul edilmiş yurt dışındaki yükseköğretim kurumlarından mezun olması gerekiyor. Şimdi sen bunlardan mezun musun? Evet, mezunum. O zaman başvuru tarihlerini de sana aktarayım. Diğer önemli geriye kalan kısımlara da linkten ulaşabileceksiniz. Ben yorum kısmına sabitlemiş olacağım, merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Başvuru şekli, yeri, tarihi ise şu şekilde arkadaşlar. Başvuru dijital ortamda olacak ve evrak alınmayacaktır. Başvurular elektronik ortamda kariyer kapısı üzerinden 17.05 ile 31.05 arasında yapılmış olacaktır. Yani 17 Mayıs ile 31 Mayıs arasında sizler başvurunuzu yapmış olabileceksiniz. Demiş olduğum gibi eğer siz bu bölümden mezunsanız ve diğer detaylara ulaşmak istiyorsanız ben linki yorum kısmına sabitlemiş oldum. Oradan ulaşabileceksiniz. Devam ediyorum. Eğer bu sana uymadıysa belki bu uyumuştur arkadaşım. Lise, ön lisans ve lisansın İstanbul İli Gazi Osman Paşa Belediye Başkanlığı'ndan gelen duyuru da şu şekilde. İlk defa atanmak üzere zabıta memuru alımı ilanı yayınlanmış oldu. İlk zabıta memuru alımı ilanında arkadaşlar KPSS P3 yani lisans bölümlerinden mezun olan kişiler en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olduğu takdirde ve 70 puan almış olduğu takdirde buraya başvuru yapabilecektir. Peki hangi lisans mezunları? Kamu yönetimi, yerel yönetimler, işletme, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi gibi lisans programından mezun olan kişiler buraya başvuru yapabilecektir. İkinci zabıta memuru alımı ilanında ise mahalli idareler, mahalli idareler zabıta, yerel yönetimler, halkla ilişkiler, adalet ön lisans programından mezun olan kişiler en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olduğu takdirde 70 puanla beraber buraya başvuru yapabilecektir arkadaşım. Diğer zabıta memuru alımı ilanı ise orta öğretimin herhangi birinden mezun olan kişiler yine en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olan kişiler buraya başvuru yapabilecektir. Yine 70 puan almış olmanız gerekiyor. Ben burada sarı ile kırptığım için B sınıfı sürücü belgesi gözükmüyor. Orada da B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerektiğini vurgulamış. Özel şartlarına şöyle hızlıca bakayım arkadaşlarım, size söyleyeyim. Lisans, ön lisans ve lise mezunlarının en az 70 puan almış olması gerektiğini söylüyor. Daha önce çalıştığı kamu kurum kuruluşlarında disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olması gerekiyor arkadaşlarım. Boy şartını hemen söyleyeyim. Erkeklerde 1.67, kadınlarda 1.60 metre boyunda olmak ve 1 metreden fazla olan kısmı ise kilosu arasında artı eksi 10 kilograma fazla fark olmaması gerektiğini vurgulamış. Sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşının doldurmamış olması gerektiğini söylemiş. Peki başvuru tarihlerini söyleyeyim sizlere hemen.
Arkadaşlar başvuru yeri tarihi şu şekilde. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne sizler evraklarınızı teslim edeceksiniz. Hangi tarihlerde teslim edeceksiniz? 31.05 ile 04.06 arasında sizler başvurularınızı yapabileceksiniz sevgili dostlarım. Peki bu da bana uymadı hocam. Peki bu da uyacak mı bakalım. İnşallah biri uyar. Uymadığı takdirde Haziran'da başvurularınızı yaparsınız. Sermaye Piyasası Kurulu Meslek Personel Yardımcılığına baktığımız arkadaşlarım. Toplamda arkadaşlar 30 adet uzman yardımcısı, 10 adet de uzman hukukçu yardımcısı alınmış olacaktır. Bunların zaten isminden de belli arkadaşlar, uzman hukukçu hukuk fakültesinden mezun olan kişiler buraya başvurabilecektir. Ama 30 adet uzman yardımcısı ve avukatlık hizmetleri sınıfında bulunan kişiler de arkadaşlar buraya birçok kişi başvurabilecektir. Hemen göstereyim sizlere. Mesela ÖSYM tarafından 2019 veya 2020 yıllarında yapılan kamu personeli seçme sınavında KPSS P1, P2, P3, P17, P18, P23, P25, P26, P27, P28, P44, P45, P46 ve P47 hatta P48 puan türlerinden herhangi birinden en az 75 almış olmanla beraber buraya başvuru yapabileceksiniz. Bu puan türünüz varsa arkadaşlar buraya başvuru yapabileceksiniz. Haberiniz olsun. Maalesef ki burada EKPSS yok. EKPSS buraya başvuru yapamıyor sevgili dostlarım, tamam mı? Bu puan türünüz varsa başvurabilirsiniz. O ayrı mesele. Evet, bir başka memur alımına baktığımız arkadaşlarım, Kayseri İli Melik Gazi Belediye Başkanlığı tarafından gelen yine bir zabıta memuru alımı ilanı yayınlanmış oldu arkadaşlarım. Sizler videoyu durdurup bakabilirsiniz. Buradan daha çok lisans mezunu kişiler alınacak. P3 puan türüyle başvuru yapabilecektir. En az 65 puan almış olması gerekmektedir. Bir kişilik kadroya herhangi bir lisans programından mezun olan kişiler başvurabilecektir. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Diğerlerinde ise özel şartlar aranıyor. Haberiniz olsun. Hatta YDS şartı bile aranıyor sevgili dostlarım. Başvuru özel şartları ise hemen hemen diğerleriyle aynı. Fakat boy şartını da hemen şöyle size aktarmış olayım. Erkeklerde en az 1.70, kadınlarda en az 1.60 metre olduğunu söylüyor. 1 metreden fazla olan kısmı yine artı eksi 10 kilogramdan fazla fark olmaması gerektiğini söylemiş arkadaşlarım. 30 yaşını doldurmamış olması gerekiyor bu kişinin. Yabancı dil şartı aranan kadro için de YDS İngilizce ve YDS Arapça sınavına girmiş olmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Evet, başvuru yeri tarihi hakkında sizlere bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar yukarıda sayılan başvuru belgelerinin 26.05 ile 10.06 tarihleri arasında saat 16'ya kadar sizler Melik Gazi Belediyesi İletişim Merkezi'nde şahsen başvuruda bulunabileceksiniz. Sevgili dostlarım, başvurular şahsen yapılmış olacaktır. Posta veya diğer yollarla kabul edilmeyecektir. Bu bilgiyi size aktarmış olayım. Evet, son olan ilana da gelmiş olalım arkadaşlarım. Sözleşmeli personel alım ilanı yine Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumlarından gelen bir duyurudur. Atatürk Kültür, Dil, Tarih Yüksek Kurumu bünyesinde yer alan Atatürk Kültür Merkezi, Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'nda istihdam edilmek üzere 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi işte falan filan Sözleşmeli personel çalışmalarına ilişkin esasları kapsamında 15 adet sözleşmeli personel alınmış olacaktır. Tahsisçi Arapça, tahsisçi İngilizce, Rusça ve Farsça alınmış olacaktır. Mütercim tercüman alınmış olacaktır. Dizgi operatörü alınmış olacaktır. Büro personeli, programcı toplamda 15 kişi alınmış olacak sevgili dostlarım. Burada daha çok lisans mezunları buraya başvurabilecekti. Hangisine başvuruda bulunacaksanız, mesela tahsisçi Arapçaya başvuracaksanız Arapça, Türkçe, Türkçe Arapça çeviri alanından en az bir yıl deneyiminizin olması gerektiğini söylemiş burada sevgili arkadaşlar. Mesela İngilizceye başvuracaksanız en az İngilizce, Türkçe, Türkçe, İngilizce çeviri alanında en az bir yıllık bir deneyiminizin olduğunu söylüyor burada. Yine Rusça'da aynı şekilde, Farsça'da aynı şekilde bu gibi önemli kısımlarım sizler videoyu durdurup bakabilirsiniz. Eğer uygunsa zaten linki ben yorum kısmına sabitlemiş olmuştum. Sizler oradan ulaşabileceksiniz. Başvuru tarihi ve şekli süresine baktığımızda adaylar sadece bir pozisyon için başvuru yapabilecektir. Başvurular sadece kurumumuzun ayk.gov.tr internet adresinden yapılabilecektir. Haberiniz olsun. Başvurular 17 ile 21 Mayıs arasında gerçekleştirilmiş olacaktır. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sevgili arkadaşlarım. Evet, duyurular bu şekildeydi. Yine farklı farklı duyurular, farklı farklı ilanlar geldiği takdirde sizlere aktarmış olacağım. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer alımlardan demiş olduğum gibi diğer önemli büyük alımlardan haberdar kalmak için de kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Tekrardan her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.